Elimi alayım. Yoksa yapamam abi, yığılacaklar. Şu an var. Sıkıntı yok şu an.
Tamam. Dön bakayım şöyle. Ayşen, Ayşen. Evet, Konyaspor taraftarı Anadolu Kartalı'nın yeni teknik patronu Çağdaş Atan'ı karşılıyor. Çağdaş Hoca geldi, ne düşünüyorsun? Beklentin ne? Sen gel. Gel. Kaçma ya, gel, gel baba, sen iyi konuşursun, gel. Evet, yeni hoca, yeni umut, neler söyleyeceksin?
Çağdaş hocamıza kesinlikle her şeyden önce çok güveniyoruz. Allah
Evet, ne düşünüyorsun? Çağdaş Hoca geliyor. Beklentin. Evet, yeşil beyaz taraftarlar gerçekten. Kameraman arkadaşım Mustafa Pirinççi'den de rica edeyim. Bir yandan yeşil beyaz taraftarlarımız. Günün en büyük kahramanları onlar. İbrahim abi. Mustafa kardeşim. Evet. Nalçacılar tribün liderlerimizden İbrahim Apalı. Abi yeni hoca yeni umutlar, ne düşünüyorsun?
Ya Çağdaş Hoca'yı önceki dönemlerde de bir getirmeye çalışmıştık. Genç bir hocamız. İnşallah hele şu iki maçımız çok önemli bizim için. Karagümrük, Antalya. Yeni bir heyecan. Recep Hoca'ya da teşekkür ediyoruz. Hocamızla karşılamaya geldik. Çağdaş Hoca'ya güveniyoruz. İnşallah kardeşlerim dediği gibi bir Avrupa Lig'de 5. Lig, Lig 5'te bitirmek. İnşallah umudumuz o.
Abi gönüldaşlarımızı asla yalnız bırakmıyor. Pankart hemen hızlı bir şekilde yetişmiş zaten. Hazırlıklar çok fazla. Bunlar ne söyleyeceksin?
Gerçekten cami olarak hele Nalçacılar grubunu heyecanlandıran bir hocaydı. İnşallah biz de hocamızı onur edelim. O da inşallah takıma daha çok sahip çıkar. Daha iyi olur diye geldik buraya. 200 arkadaşımızla hocamızı karşılıyoruz. <laughs> Eyvallah.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar. Evet, Çağdaş Atan.
Evet, ayaküstü hızlı bir şekilde planlamada yapıldı. Bir çiçek takdimi olacak Çağdaş Atan'a. Daha sonrasında da atkı takılacak. Sonrasında kısa bir röportaj. Sevgili Mustafa kardeşim. Evet, İstanbul yolcuları iniyor. Aralarında Çağdaş Atan da var. Evet, gönüldaşlarımız, Konyaspor taraftarı tezahüratları artarak devam ediyor. Tabii bir yandan da Konya'mıza gelen yolcularımıza tabii bu karşılamaya tanıklık ediyor bir yandan.
Einstein!
Reis kısa ve öz alın, ben direkt taraftarın oraya götüreceğim ha.
Evet, Sinan Çetin stüdyolarını andırıyor bir yandan da tabii. Kapılar açılıp kapandıkça biz de Çağdaş Hoca'yı bekliyoruz.
Mustafa! Einstein! Einstein! Gel oğlum. Hemen şey yapmayın.
Fotoğraflar tamam mı? Tamam. Bir oraya gidelim. Öncesinde hemen geri dönmeyelim buraya. Hocam Konya'dasınız, neler söyleyeceksiniz? Zor da bir görev.
Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Hem çok mutluyum, hem bu sahneyi yaşadığım için çok gururluyum. Bundan sonraki tek amacım buraya gelen insanları, Konyaspor'un gerçek sahiplerini hak ettiği günleri yaşatmak. İnşallah el birliğiyle hep beraber bunu yaşayacağız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mustafa gel, Mustafa. Mustafa gel.
Ayağınıza sağlık. Beni çok mutlu ettiniz. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bu kulübün
Senin gelmenden biz de çok mutlu olduk.
daha önce bir kader birliği yaptık.
Sana güveniyoruz, arkandayız.
Yine kader birliği yapacağız.
Senin arkandayız sonuna kadar hocam.
Allah razı olsun. Ben de sizin için her şeyi yapacağım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık çocuklar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet, Çağdaş Atan bu şekilde karşılandı Konya Havaalanı'nda. Şimdi araca geçti. Gerçekten çok büyük bir birlik ve beraberlik var burada. Yeşil beyaz taraftarlar Çağdaş Atan'ı havaalanında karşıladı. Şimdi de hızlı bir şekilde sanıyorum bir meşale olacak ama meşale dışarıda olacak. Havaalanı kuralları gereğince burada olmayacak. Mustafa, Einstein. Einstein gel canım. Sen onu bana ver. Evet. Kaydı kes, canlı devam ediyor ama evet. Ona dikkat edelim. Bir yukarı çıkalım Mustafa. Yukarı çıkalım. Meşale olacak ama meşaleyle karşılaşacak. Şöyle bir durum söz konusu, havaalanı kuralları gereğince yanıcı yakıcı bir olayla karşılanmamak adına köprüde yeşil beyaz taraftarlar meşalelerini yakacak. İşte şurayı biraz alabilirsin Mustafa. Hızlı bir şekilde pankart yapıldı, hazırlandı Çağdaş Atan için. Şimdi bizi yüksek bir yere çıkarak buradan meşaleli karşılamayı görüntülemeye çalışacağız.
Tabii taraftarlarımız bir yandan da Mustafa istersen onu tripoda yerleştirebilirsin. Yorulma istersen. Karşılamanın hemen ardından tabii taraftarlarımız karşılamayı gerçekleştirdi. Hemen köprü üzerine geçmeye çalışıyorlar. İvedi bir şekilde burada da meşaleli bir karşılama olacak. Aslında bizler de orada bulunmaya bir nebze düşündük ama hem otoparktan çıkışımız hem de oraya yetişmemiz problem olacaktı. Konvoyu takip edebilirsin Mustafa. İşte Çağdaş Atan'ın konvoy bu şekilde, meşaleler araçlara eşlik etmeye başladı bile. Avrupa hedefi türküleri ve marşları söylendi. İşte görüyorsunuz ekranlarımıza geliyor. Gerçekten çok güzel görüntüler. Evet, orada araç sanıyorum durdu. Evet, ekranlarımıza geliyor. Yeniden ifade ettiğimiz gibi Çağdaş Atan Konyaspor'un yeni teknik patronu oldu. Yeşil beyazlı taraftarlarda özellikle Nalçacı grubu, Nalçacılar grubu düzeltiyorum. Gerçekten hakkını veriyor gönüldaşlarımız, yeşil beyaz renklere gönül vermiş. Yüzlerce taraftarımız burada Çağdaş Atan'ı karşıladı. Ve günden geriye sadece bu görüntüler kaldı. Keşke orada bulunabilseydik ama dediğim gibi otoparktan çıkış bu kuyrukta bu görüntüleri bile alamayabilirdik. Bundan kaynaklı daha yüksek bir yere çıkıp uzaktan en azından görüntülemek istedik. Evet, yeniden hareket etti şimdi. Konvoy orada bir durdu.
İşte yeşil beyaz taraftarlarımız Çağdaş Atan şimdi köprüye doğru da yöneldi zaten. Arkasından hemen ardından da Konyaspor taraftarımız yavaş yavaş havaalanını terk ediyor. Bizler de yavaş yavaş yayını sonlandırıp ekipmanlarımızı toplayacağız. Evet, günü bu şekilde sonlandırıyoruz. En büyük servet, sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşçakalın.